Merhabalar arkadaşlar. Ee, Uluslararası İlişkilerde Güncel Sorunlar dersimizin geçen haftaki misafir hocamız Celil Batur'du. Marmara Üniversitesi'nden e, araştırma görevlisi. Aynı zamanda bizim eski öğrencilerimizdendi. Neyi anlattı? E, mülteci krizinin Avrupa'da aşırı sağın yükselmesiyle e, yükselmesine etkisini anlattı. Özellikle Almanya örneğini öne çıkarak anlatmaya çalıştı. Daha doğrusu e, e, şöyle bir sıkıntımız oldu. E, bazı sistemden kaynaklanan e, problemlerden dolayı e, hocalarımız e, sunumları ne yazık ki yükleyemiyorum. Böyle bir sıkıntımız var. E, Celil Batur'un da sunumu e, yirmi beş otuz dakika bir sunum söz konusuydu ama bunu da yükleyemedim ki bu haftaki konumuz ise yine e, bir diğer e, hocamız, e, bizim Uluslararası İlişkiler e, bölümünden Uluslararası Hukukçu hocamız Sadat Demirci hocamız. E, bu Sadat Demirci hocamızın da sunumunu ne yazık ki e, sisteme yükleyemiyorum. E, sistemin durmadan güncellenmesi. E, yazdaki yazın Uluslararası İlişkiler Güncel Sorunlar dersinde sisteme yüklemiştim Sadat hocamızın sunumunu ama ne yazık ki şu anda e, kabul etmiyor, yükleyemiyorum. E, ben kısaca e, verdiği makaleyi, bu haftaki konumuz olan e, ne içerdiğini kabaca anlatayım. Ondan sonra e, makaleyi e, okumanızı istiyorum. E, Sadat hocamızın bu haftaki konusu e, yabancı terörist savaşçılar ve yarattıkları muhtemel tehdit unsurları konusunu e, anlatacaktı. Yani yabancı savaşçıların ve bunların tehdit unsurlarını anlatacaktı. E, makalede arkadaşlar e, yaklaşık on dört sayfa, e, özet ve abstra çıkarırsan yaklaşık e, on iki sayfa olduğunu söyleyebiliriz makalenin. E, girişin dışında e, uluslararası hukukta yabancı savaşçılar olgusunun ne olduğunu anlatmaya çalışıyor uluslararası hukukta e, ve bunu e, vurgulamaya çalışıyor. E, bu yabancı savaşçılar olgusunu vurguladıktan sonra ise e, yabancı teröristlerin yarattığı tehditleri e, anlatmaya e, çalıştığını görüyoruz Sadat hocamızın. E, ve hemen ardından zaten bir sonuç e, olduğunu görüyoruz. Yani makale kısa makale, toplam on dört sayfa. on dört sayfanın e, bir sayfa kaynakçanı çıkarırsan on üç sayfa e, olduğunu görüyoruz. E, bir buçuk sayfa da çıkarırsak e, on, on iki sayfa e, Olduğunu e, söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani makalenin toplamı on iki sayfa, giriş ve sonuç dahil on iki sayfa olduğunu söyleyebiliriz. E, Sadet hocamız soracak bu haftaki konusunda. Yani sınav e, sorduğu zaman sınav sorusu olarak Sadet hocamın soracağını, özellikle bu konuyla ilgili soracağınızı da e, söylemek isterim. E, sizden isteğim e, güncel sorunlarda e, özellikle e, bu verilen e, hocalarımızın e, makaleleri, hocalarımızın kaynaklarını e, ayrıntılı bir şekilde, iyi bir şekilde e, okumanızdır arkadaşlar. E, bunu e, yaptığınız takdirde e, bu dersi geçeceğinizi e, söyleyebilirim. E, haftaya ise arkadaşlar baktığımızda haftaya e, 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 Şeyda hocamızın e, konusu olduğunu görüyorum. E, Doğu Akdeniz deniz alanlarının e, çok önemli. Doğu Akdeniz deniz alanlarının e, sınırlandırılması e, sorununu anlatacak ve Türkiye etkileri neler olduğunu e, anlatacak arkadaşlar. E, tabii Şeyda hocamızı da irtibat içindeyiz. E, nasıl olacağını e, yine haftaya ben size e, bilgilendireceğim. E, bunun dışında e, benim söyleyeceğim arkadaşlar e, kısaca bu. E, sorunuz olduğu zaman e, A L M S sistemi üzerinden ya da U B İ S üzerinden e, bana e, ulaşabilirsiniz. E, veya e, özellikle e, Facebook ya da Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani Facebook ve Instagram üzerinden e, her kim ulaştıysa ben e, ona e, cevap olarak geri döndüğümde e, söyleyebilirim. E, haftaya e, arkadaşlar görüşmek üzere. E, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.